Bu güvensiz dünyada herkesin her an yeni flörtler bulabildiği, sosyal medyada her an birilerinin ghostlandığı bir mecrada nasıl güvenli ilişkiler kuracağız, nasıl güvenli zeminde kalacağız? Öncelikle değişen koşullarla, değişen teknolojiyle, artan çeşitlilikle birlikte artık derinlikli ve sürdürülebilir bağlardan ziyade anlık hazlar, anlık doyumlar ve sık sık diğerlerine geçme alışkanlıkları sadece uygulamalar arasında, videolar arasında ya da hobiler arasında değil, insan ilişkileri arasında da yaygınlaşmış durumda bildiğimiz gibi. Bu durumda aslında sağlıksız, güvensiz, kaygılı ve kaçıngan bağlanma örüntülerimiz de bir yandan tetiklenmiş ve beslenmiş oluyor. Burada kaçıngan bağlanan kişiler daha hızlı bir şekilde ortadan kaybolabilmekte, kendilerini güvende tutabilmek, güvende hissedebilmek için hızlı bir şekilde ortadan yok olabilmekte, duvarlar örebilmekte ve karşıdaki kişiyi büyük soru işaretleriyle karşı karşıya bırakabilmekte. Öbür yandan kaygılı bağlanan kişilerse sürekli olarak bunlara maruz kalmaktan artık sorun bende mi, ben bir ilişki kuramayacak mıyım, doğru insan beni bulmayacak mı sorularıyla ne yazık ki cebelleşmeye başlamakta. Öbür yandan güvenli bağlanan insanlar da çok fazla sosyal medyanın getirdiği değişikliklere maruz kalırlarsa onların da algıları, bağlanma şekilleri ve kaygıları tetiklenebilmekte ve onlar da ne oluyor dünyada, ne oluyor ilişkilerde sorularıyla karşı karşıya kalabilmektedirler. Nasıl yaklaşacağız, nasıl bakacağız? Öncelikli olarak bunun sadece günümüz koşullarında değil, yaşamın tüm evrelerinde, tüm medeniyetlerde, farklı görünümlerde ortaya çıktığını hatırlamamız gerekiyor. Nasıl? Örneğin birileri çok daha eski antik çağlarda ya da daha önceki yüzyıllarda erkekler savaşa giderlerdi veyahut da ticarete, göçe giderlerdi ve oralarda gördükleri kadınlarla evlenirler ya da yolda başka ilişkiler kurar ve dönerlerdi. Tüm erkekler için geçerli değil tabii ki bu durum. Fakat bu tarz hikayelerin var olduğunu, yaşandığını biliyoruz. Öbür yandan yakın geçmiş tarihimize baktığımızda göçlerle ailelerini kaybeden, ailelerin bir kısmını geride bırakmak zorunda kalan, ailelerinin hepsini buraya getiremeyen insanlar da yine geldikleri yerde yeni aileler kurmuş, yeni ilişkiler kurmuş ve geride kalan insanlar da yeni ilişkilerle, yeni örüntülerle hayatlarına devam ettirmişti. Değişen koşullar, değişen unsurlar, değişen ilişkiler aslında çağların hepsinde farklı görünümlerde ve günün koşullarında mevcuttu. Bu yüzden bugünün şartlarında da değişen teknolojiyle birlikte özellikle teknolojik alanda, sosyal mecralarda kişilerin çok hızlı bir şekilde yeni partner bulabilmesi ve ilişkinin sorumluluğunu taşımak, derinleşmek, çatışmaları çözmek yerine kaçınıp daha başka bir ilişkiye, yeni bir flörte, yeni bir adaya geçmek noktasında daha elverişli bir zemin sağlamış durumda sadece. Bu noktada aslında dünyada ilişkiler konusunda, para konusunda, yaşamda kalmak konusunda her dönemin kendisinin getirdiği zorluklar olduğunu hatırlamak ve buna rağmen sağlıklı ilişkilerin kurulabildiğini, sağlıklı aile örüntülerinin, kalıcı bağların kurulabildiği ve sürdürülebilirliğini hatırlamak bir yaşam gerçeği olarak bizi güvende tutabilecek, güvenli bağlanmaya bizi teşvik edebilecek en önemli hatırlatma noktası olarak cebimizde bulunması gerekiyor. Öbür yandan ilişkilerde çok hızlı bir şekilde sirkülasyonun olduğu, başlarda Love bombing dediğimiz ilginin yoğun ve yüksek olduğu, daha sonrasında ilişkilerin ciddiye binmesiyle birlikte karşı tarafların birbirini görmezden gelmeye başlamaları ve ayrılmalarıyla şekillenen, artan örüntülerde en başta kendimizi koruyabilmek, ilişkiler noktasında hayal kırıklığına uğramamak için önce kendimize net olmamız, daha sonra karşımızdakine net bir şekilde kendimizi ifade etmemiz gerekiyor. Peki bu netlikten kastımız nedir? Ben nasıl bir ilişki içerisinde olmaya ihtiyaç duyuyorum? Ben sevildiğimi nasıl anlarım? Benim sevgi dilim nedir? Benim hangi kırmızı çizgilerim var? Önce bu noktalarda bir netleşmemiz, kendi değerimiz, kendimizle olan ilişkimize çalışmamız, daha sonrasında ise bu beklentiler çerçevesinde karşımızda net bir tablo çizebilmemiz ve net bir duruş sergileyebilmemiz gerekiyor. Karşımızda her türden, her şekilden, her inançtan, her davranış kalıbından insan gelecektir. Fakat biz hangisini kale alıyorsak, hangisine zaman, emek ve mesai harcıyorsak ilişki örüntülerimiz ve ilişkilerimiz bu çerçevede şekillenecektir. Bu noktada bize uygun olmayan insanları hızlı bir şekilde hayatımızdan çıkarabilmek ve bize uygun olan, bize iyi gelecek ilişkilere emek verebilmek aslında ilişki sağlığımız ve ruh sağlığımız için çok büyük önem arz etmekte. Peki bu noktada en çok düştüğümüz tuzak nedir? Kişi kendisiyle olan ilişkisinde kendisini, sevgi dilini, nelerin eksik olduğunu, duygularını tanımlamayı net bir şekilde yapamıyorsa net bir çerçeve çizemiyor ve sürekli olarak karşısından gelen olumsuzlukları bu sefer kendine döndürüyor. Burada sürekli kendini suçlama mekanizması, sevilmeyeceğim ben demek ki inancı, zaten beni kimse sevmez inancının körüklenmesi yahut da erkekler zaten böyle, kadınlar zaten sevmeyi bilmez, sadece maddiyata değer verir, erkekler sadece kadınları kullanmanın peşindedir gibi sadece karşı tarafı kötüleyen ve bizi hiçbir sonuca ve çözüme götürmeyen inançlarla kendimize savunma mekanizmaları geliştirmemize neden olabilmekte. Peki çözümlerde önce gerçekçi olacağız. Bize uygun olan ilişki paternleri, örüntüleri ve insanlar var ve bize uygun olmayanlar var. Bunlar zaman zaman farklı oranlarda olabilir. Fakat nihayetinde hayatımıza alacağımız insan bir kişi olduğu için bizim için önemli olan önce kendimizi tanımak ve buna uygun olan bir insanla açık bir iletişimde taleplerimizi, isteklerimizi ortaya koyabilmektir. Peki bu noktada günümüzde sürekli etrafta şu taktiği yap, senin olsun. Şu 10 maddeye dikkat et, ilişkilerde vazgeçilmez kadın ol. Şu 5 şeyi yaparsan kadınlar için alfa erkek olursun taktikleri, stratejileri neden bu kadar ön plana çıkmış durumda? Çünkü insanlar güvenli bağlanmanın kendi akışı içerisinde net bir ilişki ve iletişimde güvenmeye, yapıcı olmaya, ilişki kurmaya, açıklık halinde olmayla bağlantılı olduğunu unutmuş durumda olduklarından biri ve bir ilişki inşa edebilmenin sadece strateji ve taktikler kullanarak sürdürülebileceğine inandırıldıkları için artık bu taktikler ve stratejiler çoğalmış durumda. Fakat bunlar genellikle daha çok flört aşamalarında birilerinin dikkatini çekebilmek için işe yarıyor gibi görünse de ilişkileri derinleştirme, gerçek bir bağ ve bağlantı kurabilmek ve o bağlantıda, o bağda kalabilmek noktasında yetersiz gelmekte, hatta tam aksine zarar verici olabilmektedir. Çünkü güvenli bağlanan bir insan bağ kurmaya açıktır ve Bir problem olduğunda çözüme gitmek için yapıcı bir halde kalmaya, sorunları konuşmaya, ihtiyaçları görmeye ve gözetmeye zaten niyetlidir. Öbür yandan kaygılı ve kaçıngan bağlanan kişilerde ve örüntülerde kişiler sadece taktikler ve stratejiler kullanarak bunları başından savmak ya da bu düğümlerin etrafında dönmek suretinde aynı halkaların içerisinde gezebilmektedir. Bu noktada kullandığımız stratejiler bizi anlık çözümlere götürüyor gibi görünse de ne yazık ki aslında aynı döngünün içerisinde, aynı çemberin içerisinde hapsedebilmektedir. Bu noktada sadece sosyal medyaları kötülemek ya da sosyal medyadan gelecek ilişkileri kötülemek anlamında bakmamalıyız. Bir insan hayatındaki doğru insanı sosyal medyadan ya da günlük hayatının içerisinden ya da pek çok şekillerde bulabilir tabii ki de, karşılaşabilir. Fakat kişi nereden geliyor olursa olsun öncelikli olarak ilişkilere kendi zeminimize bakışımızı sağlıklı hale getirmek, kendimizi tanımak, doğru şekilde tanımlamak ve gerçekçi bir duruş sergilemek en önemlisidir. Çünkü dikkat çekmek için çizilen o etkileyici profiller bir süre sonra yaşamın getirdiği doğal iniş çıkışlarla, kimsenin gerçekten aslında o kadar da mükemmel olmadığının ortaya çıkmasıyla büyünün bozulmasına ve kalıcı bağların sürdürülmesine ne yazık ki engel olmaktadır. Bu noktada güvensiz dediğimiz alanda, her şeyin çok hızlı değişebildiği dünyada, herkesin her an yeni bir partner bulabilme ihtimalinin olduğu dünyada bir bize uygun partnerin olduğunu ve güvenli bağlanmaya, ilişkiyi sürdürmeye niyetli bir insanın var olduğuna inanmak, kendimizin ilişki sürdürmeye ve sorunları çözmeye niyetli olduğu konusunda kararlı olmak ve bu çerçevede bu ilişkiyi kurabileceğimiz düzlemi aramak aslında en önemli unsurdur diyebiliriz. Peki tüm bu konuştuklarımız çerçevesinde siz kendi ilişkilerinizde ya da arkadaş ilişkilerinizde bu bahsettiklerimizden en çok hangilerini görüyorsunuz ve ilişkilerde strateji kullanıp kullanmama konusunda neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız birlikte konuşalım. İzlediğiniz için teşekkürler.